Değerli arkadaşlar, muradı ilahi, Allah'ın muradını gücümüz nispetinde anlama çabasına tefsir diyoruz. Kur'an'ın ilk müfessiri hiç şüphesiz Allah Resulüdür. Allah Resulü'nün dar-ı bekaya irtihalinden sonra sahabeden başlayarak günümüze kadar Allah'ın muradını anlama çabaları, yani tefsir mesaisi kesintisiz olarak sürmüştür, kıyamete değin de sürecektir. Çünkü bu alem şümül olan ilahi vahyin her asra söyleyeceği mesajları vardır. Bu ilahi mesajın doğru anlaşılabilmesi için klasik Arapçanın iyi bilinmesi ve Kur'an'ın tefsirine dair usul bilgilerinin de bilinmesi zaruridir. Biz bu çalışmamızda sizlere iki klasik eserden, Ebu'l-Berekat en-Nesefi'nin yazdığı Nesefi ve İmam-ı Maturidi'nin yazdığı Tevilat adlı eserlerden bazı bölümler okuyarak müfessirlerin Allah'ın muradını anlama çabalarını birlikte görmüş olacağız. Takrir metoduyla işlediğimiz bu derslerden istifadenizi artırmak adına gerekli tekrarları yapmanızı, notları almanızı ve istikrarlı bir çalışma yapmanızı tavsiye ederim.